Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kablosuz kulaklık inceliyoruz. İnceleyeceğimiz model Q C Y'nin T on üç modeli. Türkiye'de çok satılan modellerden bir tanesi çünkü fiyat performans olarak hiç fena değil. Ben de incelemelerim sonucunda buraya ulaştım diyebilirim. İnternette araştırdığınız zaman da bunu göreceksiniz. Ama şöyle bir şey de göreceksiniz. Bazı yorumlar çok iyi, yani muhteşem, dersin ki ya beş bin liralık kulaklık falan gibi anlatıyorlar. Bazı yorumlarda o kadar kötü ki ya dersin ben elli liraya yüz liraya kulaklık aldım. Hani onunla aynı şeyleri söylüyorlar filan dersin. Şimdi orada şunu kaçırıyor bazı arkadaşlar. Mesela Apple'ın kulaklıkları vardır. O jenerasyona göre üretilir. Yani o ekosistem içine göre üretilir. Siz o zaman hangi iPhone'da ya da iPad'de vesaire kullansanız aşağı yukarı aynı performansı alırsınız. Yazılım çünkü birebir onu destekler. Şimdi bu kulaklık ortaya üretildiği için hem iOS'u destekler hem Android'i destekler. Bilgisayarda kullanırsın. Ne bileyim Bluetooth destekli başka bir cihazın vardır. Televizyondur mesela. Kullanırsın. Hepsini desteklediği için hani Apple'ın cihazlarını da kullanırsın ama sonuçta orada bir ekosisteme göre üretiliyor, ondan bahsediyorum. Şimdi bu hepsini desteklemek istediği için, hepsini de performans vermek istediği için bazı şeyler değişebiliyor. Ben mesela Android'de daha fazla dip ses duydum. Yani kulaklık mesela sessiz modda bir şey çalmıyor. O zaman böyle daha bir dipten sesler duymaya başladım. Ama iPhone'a geçtiğim zaman hiç öyle sesler duymadım. Ya da açılır pencere özelliği var. Mesela işte kulaklıkları şöyle alıp çıkartıyorsunuz. Zaten şarj dokundan ayrıldığı zaman, yani bu temas kesildiği zaman kulaklıklar aktif oluyor. Şimdi bunu yaptığınız zaman Android'de açılır pencere açılıyor, iPhone'da açılmıyor. Mesela bu tarz böyle değişiklikler olabiliyor. Onlar aklınızda bulunsun. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. Mesela işte evin içinde dolaşıyorum, ofiste dolaşıyorum ya da dışarıdayım, cebimde vesaire. Huawei'nin P yirmi Pro'suyla kullanırken daha fazla kopma yaşıyorum ama iPhone'la kullanırken hiç kopma yaşamıyorum. Ya da Samsung mesela A yirmi iki ile de deniyorum. Bununla da ara ara nadiren de olsa kopmalar yaşadım ama iPhone'da hiç yaşamadım. Böyle şeyleri aldığınız zaman yorumlara bakarken bunu da bir göz ardı etmeyin derim. Çünkü böyle şeylerde insanların hani tercihlerini ve algısını etkileyebiliyor. Şimdi bunu videonun başında söylemek istedim. İsterseniz geçelim kulaklığın kutusundan neler çıkıyor diye ona bir bakalım. Kulaklığın kutusundan arkadaşlar öyle çok çok zengin diyemeyiz ama ihtiyacımız olabilecek silikon hani uçlar. Bunları kulağınıza göre takıyorsunuz. İçinden orta boy takılı olarak geliyor. Yani kulaklıkların üzerinde orta boy silikonlar takılı geliyor. Ama içinden bir küçük boy bir de büyük boy olarak çıkıyor. Ben küçük boyu taktım, onda daha rahat ettim. Sizler de ona göre kendiniz kulağınızın hani ne bileyim bu iç delik çapı var ya, ona göre denersiniz. Bir tane kısa Type-C kablosu var. Çünkü doku Type-C'den şarj ediyorsunuz. Bu Type-C'den şarj ederken de şundan bahsedeyim arkadaşlar. Genellikle bir tarafı tip A, bir tarafı böyle Type-C olan kabloları tercih etmeniz iyi olur. Çünkü Type-C'den Type-C'ye kablolar bu tarz şeyleri daha fazla yıpratabiliyor. Hani bir tecrübe olarak onu size söylemiş olayım. Garanti böyle belgesi var üzerinde ama bu şeye yapışık olarak geliyor. Dış böyle jelatini var ya, ona yapışık geliyor. Ben bunu söküp bir kağıda yapıştırdım. İçine koyacağım. Bunun içinde dursun. Bir tane kullanım kılavuzu var. Çince ve İngilizce, Türkçe desteklemiyor, onu söyleyeyim. İçinde şeyler falan var bunun. Hani dokunduğun zaman şunu yapar. Mesela bir sonraki şarkıya geç. İşte şarkıyı durdur başlat falan gibi şeyler bunlarda yazıyor ya.
Bunda birazcık ona gerek duymuyorsunuz. Çünkü şöyle bir durum var. Bunun mobil uygulaması var. Mobil uygulamada oradaki ayarları değiştirme seçeneğiniz var. Şimdi bunun mesela üst tarafı dokunmatik yüzey, zaten bahsedeceğiz. Şurası dokunmatik yüzey olduğu için buraya dokunarak böyle işlevleri yapabiliyorsunuz. İşte mesela sesi arttırma, azaltma falan bile ekleyebiliyorsunuz. O tarz şeyleri uygulamadan değiştirebiliyorsunuz. Zaten onu da göstereceğim. Toparlayacak olursak kulak ucu silikonlar, Type-C kablosu, dock ve kulaklıklar çıkıyor arkadaşlar. Bunun dışında kullanım kılavuzu ve garanti belgesi dedik. Kutu içeriği bu şekilde. Şimdi biz kulaklığımızı detaylandırmaya devam edelim arkadaşlar. Bluetooth beş nokta biri kullanıyor ve üzerinde yedi nokta iki milimetrelik sürücüler var. Yani şu kulaklıklarda yedi nokta iki milimetrelik sürücüler bulunuyor. dört tane gürültü engelleyici mikrofon bulunuyor arkadaşlar. Böyle işte konuşmalarınızı falan yaparken arka plandaki uğultuyu falan kesme konusunda başarılı çalıştığını söyleyebilirim. Hani ben şöyle söyleyeyim size. Bir kırk elli tane görüşme yapmışımdır bununla herhalde. Yani telefon görüşmesinden bahsediyorum. Hani çok bir problem yaşamadım. Bir iki kişi sadece söyledi. Hani kulaklıkla mı konuşuyorsun diye. Onun dışında hani çok fazla bir geri dönüş almadım. Hani bence tatminkar olduğunu söyleyebilirim. Az önce bahsetmiştim ama cihazın mobil uygulaması da var. Yani mobil uygulamayla bazı ayarlar yapabiliyorsunuz. Onu birazdan zaten bağlayıp göstereceğim size. Orada sevmediğim tek özellik şu oldu. Mesela Android'de kullanıyorsunuz, iPhone'a geçtiniz, işte iOS'a geçtiniz. Oradan mobil uygulamaya tekrar giriş yapmanız lazım. Tekrar Android'e dönüyorsunuz. Android'deki çıkış yapmış oluyor. Tekrar giriş yapmanız gerekiyor. Yani çoklu bir şekilde her iki tarafta da aktif olmuyor. Halbuki üyelik giriyorsunuz. Yani çok saçma bir şey ama bir taraftan girdiğiniz zaman diğer taraftaki kesiliyor. Onun sebebini ben şuna bağladım. Bunun bul özelliği var. Yani yerini bulmanızı falan sağlıyor. İşte telefonla bağlantılı ya. Oradan G P S'ten yerini falan gösteriyor. O yüzden olabilir diye düşündüm arkadaşlar. Orada da mesela ses çal falan dediği zaman kulaklığın kendisi ses çalıyor. Dock'ta herhangi bir şey yok. Yeni mesela Apple'ın ürünlerinde görmüşsünüzdür. Onların dokunun üzerinde hoparlör var. Oradan da çalabiliyor. Bunda öyle bir durum yok ama zaten beklentimiz de yoktu. Söylediğim gibi o bul özelliğinden dolayı olabilir ama bir cihazdan girdiğiniz zaman diğerinden çıkıyor. Bunun dışında oyun modu falan var arkadaşlar. Oyun modunu kullanabiliyorsunuz. Orada neredeyse yarı yarıya, belki yarı yarıyadan daha fazla gecikmeyi azaltıyor. Onu da başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Sonuçta bu kulaklığın oyun iddiası ya da hi-fi iddiası falan yok. Bu her şeyi aşağı yukarı size sunmaya çalışan bir kulaklık. Bunu birazcık da öyle değerlendirmek lazım. Yoksa hani fiyatı belki beş, belki on katlara falan gidebilirdi. Şimdi birazcık dock'tan ve kulaklıklardan bahsedelim arkadaşlar. Dock'u Type-C portuyla şarj ettiğinizi söylemiştim. Dock'un şu ön tarafında bir bildirim ledi var arkadaşlar. Bundan şarj durumunu görüyorsunuz. Çünkü bunu mobil uygulamaya bağladığınız zaman kulaklıkların kendi şarjını görebiliyorsunuz sağ sol olarak ama dock'u göremiyorsunuz. Çünkü dock bağlanmıyor. Buradan ledin üstünden anlamanız gerekiyor. Onun rengine göre şarj durumunu anlıyorsunuz. Kulaklıkların üzerinde de ledler var. Bunlar da bağlantı durumunu, bağlanabilirliğini falan gösteriyor. Ama şöyle bir güzelliği var. Kulağınıza taktığınız zaman çalma esnasında vesaire bu ledler yanmıyor. O bakımdan güzel. Hani çalarken de yansa çok saçma olur. İnsanı da rahatsız eder. Çünkü bayağı da gece böyle fark edilir parlaklıkta yandığını söyleyebilirim ama onlar o şekilde yanmıyor. Kırmızı ve mavi olarak yanıyor arkadaşlar. Hani bunun şey şarj durumunu şeyden görebiliyorsunuz. Mobil uygulamadan bu kulaklıklarınkini görebiliyorsunuz ama orada da şöyle bir şeyden bahsedeyim.
Birazcık tahmini gösteriyor. Mesela kulaklığı ben alıyorum, işte kullanıyorum. Bir yirmi dakika falan kullanmışım. Mesela mobil uygulamadan bakıyorum hala yüzde yüz falan gösteriyor. Sonra bir anda bakıyorum yetmiş beşe düşmüş falan. Orada birazcık böyle tahmini gösteriyor ama çok da takılmaya gerek yok. Şarj olarak da kötü kulaklıklar değil arkadaşlar. altı yedi saat rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Dock'la birlikte kullandığınız zaman da kırk saate varan kullanımlara ulaşabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey daha var. Hazır şarjdan bahsetmişken onu da söyleyeyim. Kulaklığı doka koydunuz. Mesela beş dakika falan şarj ettiğiniz zaman bir saatlik kullanım sağlayacağını söylüyor. Ben bunu test ettiğim zaman beş dakika tam tuttum böyle. Hani şarjını bitirmiştim. beş dakika tuttum. Sonra kırk kırk beş dakika aralığında kullanım sağladım arkadaşlar. bir saat olmasa da dediğim gibi kırk kırk beş dakika kullanım sağlayabildim. Bu da bence gayet iyi. Bir güzellik de şu olabilir. Hani ondan da bahsedelim. Bunun yazılımı güncellenebiliyor. Mobil uygulamada firmware desteği vesaire var. Yani oradan güncellemeye bakabiliyorsunuz ama oradan hani bir güncelleme almadım şu ana kadar. İlerleyen zamanlarda gelirse hani aşağıya not olarak falan düşerim. Sonuçta videoyu yayınlamış oluruz. Şimdi arkadaşlar biraz da kulaklığın ses deneyiminden bahsedelim isterseniz. Hi-Fi iddiası olan bir kulaklık değil. Aktif gürültü engellemeyi desteklemiyor tabii ki. Pasif gürültü engelleme olarak da silikonları görüyorsunuz. Bunlarla pasif gürültü engellemeyi sağlıyorsunuz. Şunu söyleyebilirim. Kulaktaki konforu falan fena değil. Şuradaki tombulluk bir tık daha küçük olsaymış benim kulağıma daha iyi olurmuş ama öyle çok çok rahatsız eden bir durum yok. Yani ben mesela devamlı aralıklarla beş saat falan dinlediğim oldu. Hiç böyle bir sıkıntı yaşamadım. Tabii ki ara ara belki çıkartıp böyle kulağınızdan bir dinlendirme gereği duyabilirsiniz ama o birazcık da kulak yapınızla ilgili bir şey. Sonuçta bunlar her insanın kulağına özel üretilmiyor. O bakımdan çok çok eleştirilecek bir durum yok. Ses deneyimi anlamında şunu söyleyebilirim. Ne çok bas ağırlıklı bir kulaklık ne tiz ağırlıklı bir kulaklık. Bazen bir kulaklık alırsın. Basları o kadar yoğundur ki ne kadar equalizer ayarı falan yapsan da o bası çözemezsin. Bazen tizler böyle çok seni rahatsız eder, arkadan gelir falan. Bazen arka plan seslerini çok duymazsın. Mesela davul sesleri falan genellikle orada kaybolur falan. Bu tarz kulaklıklarda genellikle hepsi desteklenmeye çalışır. Hepsinden birazcık verilmeye çalışır. Bu da o tip kulaklıklardan birisi. Mobil uygulamayla aktif bir şekilde kullanırsanız daha iyi verim alırsınız. Çünkü mobil uygulamada bazı equalizer ayarları falan var. Onları kullandığınız zaman dediğim gibi deneyiminiz artıyor. Orada özelleştirilebilir equalizer ayarı falan da var. Birazdan da bakacağız. Onu da kullanmayı becerebilirseniz tabii ki deneyimi bir tık daha üzerine çıkartabilirsiniz ama hazır modlar da gayet güzel çalışıyor. Yani bazen modları seçersin hiçbir işe yaramaz falan. Bunda öyle değil. Modları seçtiğiniz zaman değişimi direkt olarak hissediyorsunuz. Ben bu ses deneyimini fiyatına göre değerlendirecek olursam fiyatının çok üzerinde bir ses deneyimi aldığımı söyleyebilirim. iPhone'da daha da bir keyifli olduğunu söylemekte yarar var.
Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend you're shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me while the we finally got some clarity. Don't you know all I ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle climactic vibe. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the what I got. Turn it up, To overdrive, take it slow, man. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the nine to five. I just wanna feel alive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows. Take my hand, don't go slow. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend to shy. Take it slow, let it go. Let's take a trip to uptown. Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand, don't go slow. I'm chasing the afterglow. Dance with me while the thief finally got some clarity. Don't you know all I'll ever really wanna be is clarity? Don't you know all I'll ever really wanna be is a connected high. You and I, pinnacle, climactic vibe. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the water outside. Turn it up to overdrive. Take it slow, let it go. Roll down all the windows.
Şimdi geçelim mikrofon kalitesine arkadaşlar. Ben zaten telefon konuşmalarında falan kullanırken bir sorun yaşamadığımı söylemiştim. Gayet iyi bir deneyim aldığımı söyleyebilirim. Zaten oradan kayıtlar falan alıp sizinle paylaşıyorum ya. Kendiniz de dinlersiniz. Oradan da hani fikriniz oluşur.
Bu ses kayıt denemesini Q C Y T on üç model kablosuz kulaklık ile yapıyorum. Her iki kulaklık da kulağımda takılı bir şekilde bu ses kayıt denemesini yapıyorum. Bu ses kayıt denemesini Q C Y T on üç model kablosuz kulaklık ile yapıyorum. Tek kulaklık kulağımda takılı bir şekilde bu ses kayıt denemesini yapıyorum.
Şimdi de arkadaşlar geçelim oyun modu ve gecikme kısmına. Gecikme şöyle, oyun modu kapalıyken tabii ki fazla oluyor ama oyun modunu açtığınız zaman epey bir düşüyor. Ama oyun modunu açtığınız zaman da müzik dinlemeye kalkarsanız o zaman keyfiniz azalıyor. Müzik dinlerken mutlaka oyun modunu kapatın. Oyun oynayacağınız zaman da oyun modunu açabilirsiniz. Şurada oyun modunu açma isteği duyabilirsiniz. Bazen filmlerde falan belki dudaklarla örtüşmeyebilir. Hani siz izlerken kullandığınız cihazın Bluetooth kalitesine göre de değişecektir bu. Onu da ayrıca belirteyim, videonun başında konuşmuştuk ama orada bir rahatsızlık hissederseniz oyun modunu alın, orada keyfiniz artacaktır. Şimdi isterseniz birazcık malzeme kalitesi, tasarımı falan bunları toparlayalım. Kulaklığın dokunda arkadaşlar şurada bir tane düğme olduğunu söylemiştim. Buna bastığınız zaman şuradaki L E D'den şarj durumunu görüyorsunuz. Kulaklıkları çıkarttığınız zaman şarj dokundan ayrıldığında, yani buradaki şarj temas noktaları var ya, bunlardan ayrıldığında zaten kullanıma hazır oluyor. Buraya koyduğunuz zaman da bağlantı kesiliyor. Bazı kulaklıklarda şöyle bir hata olabiliyor. Mesela doka koyuyorsunuz, hala telefona bağlı kalıyor falan. Bunda şu ana kadar öyle bir sorun yaşamadım. Malzeme kalitesi olarak fiyatına göre gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tek korkutan nokta şu oldu. Şu kapak var ya, dokun kapağı.
Bu bana birazcık daha hassas geldi. Parlak yapıda olmasını da çok sevmedim. Mat olsa daha çok severim ama genellikle biraz daha pahalı modeller mat oluyor. Ben böyle parlak şeyleri çok sevmiyorum. Bağlantı kalitesi anlamında da biraz konuşmuştuk zaten. Bağlayacağınız cihaza göre değişiyor biraz arkadaşlar. Android tarafında çok iyi verim alamasam da iPhone tarafında, yani iOS'ta gayet güzel verim aldım. Android tarafında verim alamadım dediğimde çok çok büyük sorunlar değil ama sonuçta iPhone'a nazaran biraz daha orada sıkıntılar yaşama ihtimaliniz var. Ama iPhone kullanıyorsanız baya baya iyi yani, hiç böyle bağlantı kesildi etti falan gibi dertler ben yaşamadım. Şimdi isterseniz arkadaşlar mobil uygulamasına bir göz atalım, sonra da toparlayıp videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar kulaklıklarımızı doktan çıkaralım ve aktif edelim. Şöyle kulaklıkları çıkardım. Uygulamamızı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu açılır pencere çıkıyor demiştim ya, bu iPhone'da çıkmıyor haliyle. Android'de göstereceğim birazdan. Uygulama içinden sağ kulaklık, sol kulaklık olarak şarj durumunu görebiliyorsunuz. Dock söylediğim gibi bağlanmadığı için göremiyorsunuz. Android'de birazdan bakacağız. Orada açılır pencerede dock görünüyor ama o sadece efekt olarak göstermişler. Şuradan ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. Equalizer ayarı olarak birazcık tasarım kötü, onu söyleyebilirim uygulamada ve Türkçe karakterler, yani Türkçe kelimeler falan biraz bozuk. Onu artık idare edeceksiniz. Özelleştir dediğiniz zaman buradan kendiniz de yapabilirsiniz. Ben çok burayla uğraşmadım. Genellikle hazır ayarları tercih ettim ama orası da güzel çalıştığını söyleyebiliriz. Bazı denemeler yaptığım zaman etkilediğini gördük. Bas gibi, rock gibi şeylere geçirebiliyorsunuz. Burada birazcık gecikme var ama idare edilebilir. Çok dert değil arkadaşlar. Buradan varsayılan olarak da seçebilirsiniz. Ama bu şeylerden ayarlama yaparsanız daha güzel oluyor, onu söyleyebilirim. Şimdi buradan mesela benim kısmına girdiğiniz zaman ayarlar dediğinizde burada kulaklık açılır pencere ayarı var. Bunu açsanız da kapatsanız da iPhone'da bir şey değişmiyor ama Android'de tabii ki bunu ayarlama şansınız var. Bunu da gösterdikten sonra şimdi geri dönelim. Şu sayfada ayarlar kısmı var. Buraya girdiğiniz zaman da kulaklığın kendi ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mesela bir kere dokun, iki kere dokun, üç kere dokun gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Siri'dir, Google Asistan'dır. Bunun gibi asistan seçeneklerini buradan mesela varsayılan olarak kendisi koyuyor. Siz isterseniz başka bir şey de değiştirebiliyorsunuz. Oyun modunu mesela buraya koyuyor. Siz dediğim gibi bunları değiştirebiliyorsunuz. Ben mesela tek dokunuşta sesi arttırma azaltma yaptım. Siz bunu isterseniz sonraki şarkı, önceki şarkı, durdur başlat gibi ayarlayabiliyorsunuz. Genellikle ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sesi tek dokunuş ayarlıyorum. Çünkü durdur başlat seçeneğinde biraz daha şarkının durması beni rahatsız ediyor. O yüzden tek dokunmayı ben bu şekilde ayarlıyorum. Sizler de buna göre ayarlamanızı yaparsınız. Uyku moduna falan alabiliyorsunuz. İşte güncellemeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz ama henüz bir güncelleme gelmedi bana. Şöyle bir şey söyleyeyim, işte kulaklıkları bul dediğiniz zaman haritada gösteriyor. Burayı sansürleyeceğim ama bir açalım. Dediğim gibi şu üst kısmı sansürlerim. Şuradan sesi oynat dediğiniz zaman da arkadaşlar duyuluyor mu bilmiyorum. Şöyle kulaklığa yaklaştırayım.
Bu tarz bir ötme sesi geliyor ama kulaklıktan geliyor tabii ki. Şarj dokunun üzerine herhangi bir şey yok. Şimdi geri gelelim. Daha fazla ayar diyelim arkadaşlar. Burası İngilizce gördüğünüz gibi cihaz bilgilerine ulaşabiliyorsunuz ama bunlar çok işinize yaramaz. Ayarları falan buradan sıfırlayabiliyorsunuz. Buradan da işte bağlantıyı sıfırlayabiliyorsunuz ama ben bunu şu anda yapmayacağım. Bağlantı kalsın. Bu şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hani fiyatını da düşünecek olursak mobil uygulama kullanışlılık açısından yeterli olabilir. Şu bulmak dediğine girerseniz de Q C Y'nin diğer ürünlerini falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ona çok ben girmedim. Şimdi Android tarafına bağlantımızı yapalım, ona bakalım. Şimdi Android'de de isterseniz başlayalım. Kulaklıklarımızı çıkarıyoruz. Açılır penceremiz geldi. Gördüğünüz gibi animasyonlu bir şekilde geliyor. Dock sadece süs olsun diye görünüyor. Daha fazla ayar dediğiniz zaman uygulamaya gidiyor. Ben giriş işlemini yapmıştım. Tek cihazda aktif olarak kullanılıyor demiştim ya üyelik. Buradan yine ses ayarları. Burada tasarım daha iyi mobil uygulamada, onu söyleyebiliriz. Ayarlar yine aynı ayarları yapabiliyorsunuz. İsterseniz mesela şöyle tek dokunmada no effect diyor ya, bastığınız zaman bir kere mesela hiçbir şey olmasın diyorsanız onu da ayarlama seçeneğiniz var. Buradan diğer ayarlara da bakabilirsiniz. Tüm ayarlar bunlar zaten. Hangi moda girerseniz girin. Sadece bazılarında o no effect çıkmıyor arkadaşlar. Dikkat etmişsinizdir belki. Onun dışında zaten aynı ayarlar var. Game modu filan diye buradan kullanabilirsiniz. Bu ayarlama seçeneklerinin olması gayet güzel olmuş çünkü bayağı kullanışlı oluyor. Bazılarında mesela ses arttırma azaltma yok. Ben mesela bunu çok kullanıyorum. O yüzden bunun olması gayet iyi. Onun dışındaki ayarlar aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Sadece şu benime girdiğiniz zaman buradaki ayar seçeneklerinde biraz daha değişiklikler var. Onun dışında çok çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Ama dediğim gibi en kullanışlı yanı da şuradaki hani ayarların olması, şu ses efektleri vesaire. Bunlar da gayet güzel. Durumdan da şarjı görüyorsunuz ama söylediğim gibi bu da yüzde yüz doğru değil arkadaşlar ama işinizi görüyor. Şöyle bir şeyden bahsedeyim. Çoklu cihazlarda kullanırsanız bazen bağlantı problemi olabiliyor. O zaman ya şuraya girip şuradan sıfırlama yapacaksınız. Şuradan bak pairing records diyor ya, bunu sıfırlama yapacaksınız. Ya da şöyle söyleyeyim size, en temizi bu. Şuraya gelin, kulaklıkları takın. Şurada bir tane tuş var ya, bu tuşa yaklaşık sekiz on saniye basılı tutun. O zaman sıfırlanıyor. O şekilde bağlantınızı yapın. Bazen bağlantı problemleri olabiliyor. O zaman dediğim şeyi yaparsanız hani sorunuz çözülmüş olur. Evet arkadaşlar, mobil uygulamaya da göz attık. İsterseniz birazcık toparlayıp videomuzu kapatalım. Ben fiyatına bakarak cihazı beğendim. Yani kulaklıklar gayet güzeldi. Ses deneyimi anlamında da bağlantı kalitesi anlamında da beni tatmin etti. Dediğim gibi fiyata göre konuşuyorum. bin liranın altındaki kulaklıklarda zaten aşağı yukarı bu deneyimi alırsınız arkadaşlar. Çok çok da iyi şeyler beklemeyin. Belki bir malzeme kalitesi değişebilir. Onun dışında hani ses deneyimi anlamında çok çok size bir şey sunmazlar. Eğer maddi durumunuz pek iyi değilse ama iyi bir kulaklık istiyorsanız da kablolu modellere gidebilirsiniz. Sonuçta kablolu modellerde fiyatı düşünecek olursak daha ucuz fiyatlara daha iyi kulaklıklar alma şansınız var. Ya da daha iyi bir ses deneyimi istiyorsanız şöyle kulağınıza hani kafa üstü kulaklıklar var ya, kulağınızı çevreleyen kulaklıklar, onlardan alabilirsiniz. Onlarda da daha iyi deneyimler alırsınız. Çevresel sesi falan orada daha iyi verecektir. O tarz şeylere gidebilirsiniz ama bu tip bir kulak içi kulaklık istiyorsanız, kablosuz olsun diyorsanız Fiyat olarak da çok yüksek fiyatlara gelsin demiyorsanız o zaman tercih edeceğiniz iyi modellerden bir tanesi bu Q C Y'nin T on üç modeli arkadaşlar. Ben de bunu Hepsiburada üzerinden aldım. Zaten kendim satın aldım bu modeli de. Gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Hani dediğim gibi sizler de deneyimleyebilirsiniz. Deneyimlerinizi de sonra yorumlara yazarsınız eğer satın aldıysanız tabii ki. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.